yirmi altı otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri arasında Mersin'de düzenlenen kırk beşinci Uluslararası Kazı, Araştırma ve Arkeometri Sempozyumu, Türk arkeolojisinin bilimsel birikimini yeniden gündeme taşıdı. Bu kapsamdaki söyleşi serimizin ilk konuğu Hacettepe Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Doçent Doktor Halil Tekin.
Bu benim e, mesleki yaşamımda kırk ikinci yılım ama bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana e, kazı sonuçları toplantılarına, aslında sadece kazı sonuçları demek de belki doğru olmayacak, Uluslararası Kazı Araştırma ve Arkeometri Sempozyumuna katılıyorum. Şimdi burada bir şeyi belirlemek ve vurgulamak lazım ki e, arkeoloji doğası gereği zaten evrenseldir ve uluslararasıdır. Bu nedenle bizim Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak da ilk yapıldığı bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana uluslararası bir e, nasıl diyelim atmosfer yaratıyor. Öğrencilik yıllarımda ve diğer e, mesleki yaşamın başlangıç yıllarında bu tür sempozyumları dört gözle beklerdik. Çünkü uluslararası bir festivalin içindeydik. Kendimizi öyle hissederdik. Ben ilk katıldığım, dinleyici olarak katıldığım seksen beş yılında salona oturduğumda çok farklı dillerde sunumlar dinliyordum. Bazılarını anlamıyordum tabii ki ama en azından kendimi orada evrensel düzeyde hissediyordum. Maalesef son birkaç yıldır bunu e, göremiyoruz. Yani e, gittikçe daralan, içine kapanan bir e, durumdayız. Bu olumsuz bir taraf ya da nasıl diyelim ki e, tam da o şey demeyelim ama yani biraz e, hafif bir şeylik var. Tatta zevk, tatta bir bozukluk <laughs> başladı. Çünkü sadece ve sadece mono olunca arkeoloji olmaz. Arkeoloji evrenseldir ve e, dünya kültür mirasından bahsediyorsak eğer dünyanın pek çok dillerini de burada o paydaşın içinde bulacağız. Buna rağmen e, bugün e, kırk beşincisini kutluyoruz. Bu muhteşem bir şey. Devamlılık var. Pandemiyi bir kenara bırakacak olursak, büyük depremi bir kenara bırakacak olursak çok kısa bir e, ara verildi ama iki yıl. Fakat tekrar aynı ritmi yakalamakla, yakalamamakla beraber e, başlamış olması da büyük bir olay. yedi yüz civarında sunum olduğu e, belirtiliyor yetkililer tarafından. Bu müthiş bir rakam, yani ona yakın e, bir rakam. E, genç araştırmacılarla karşılaşıyoruz. Bu çok harika bir şey. Bu Türk arkeolojisinin geleceği için çok önemli bir umut verici bir durum. E, keşke dediğim gibi evrensel e, şeyi de burada yakalayabilsek. Yani o genç araştırmacılar bizim kırk yıl önce Duyduğumuz o muazzam heyecanı duyabilseler, o e, bu işin kült olan hocaları, hani biz bazen kendi aramızda diyoruz, Şampiyonlar Ligi'ydi, Machteld Melling, Korfmann'lar, Tahsin Ülgüçler, Ekrem Akurgal'ler, e, Harald Hauptmann'lar, yani inanılmaz bir atmosferin içinde kendimizi hissediyorduk. Halet Çambel hocamızı dinlemek başlı başına bir büyük olaydı. Jale İnan hocamızı dinlemek başlı başına bir olaydı. Sedat Alp hocamızı, bunlar her biri seksen yaşlarında filandı bunları dinlediğimiz zamanlar. Keşke böyle bir imkanlar tekrar olsa ama yine de hep olumlu düşünmek lazım. Ee, gelecekte daha güzel şeylerle e, bu e, bayrağı biz gençlere devredeceğiz. Onlar alacaklar ve daha iyi yerlere götürecekler.